Şimdi biriniz e, adını unuttum kim, yorum buraya koyacağım. Benden kekstralı tost istemişsin. E, kekstra bulamadım, o yüzden sekiz kek aldım çilekli olandan. Tost makinesi. Lan. Oha, şey kayboldu. Sarı şey. Backrooms'a düştü galiba. Bunun yasal olduğunu düşünmüyorum ve not good. Böyle şeyler yapmayın. Şimdi <laughs> böyle böyle koydum. Şimdi ısınıyor. Üstüne ekmeği koyacağım ve basacağım bunu. Of. <laughs> Böyle bir şey yapmak istemiyorum. Niye niye böyle bir şey yaptın mesela? Yani yiyecek hiçbir şeyin yok muydu mesela? Bunu merak ediyorum. Niye? Bu arada bu benim şeyim, e, kahvaltım. <laughs> Şu an sadece ağzım var kamerada. Bugün yeni şeyler deneyeceğim. Normalde denemeyeceğim şeyleri deneyeceğim. Bunun gibi. Ama çok böyle heyecanlı heyecanlı şeyler beklemeyin. Çok da heyecanlı değil. Oldu mu bu? Ee, kahvaltımız burada. Kahvaltı. Hala bu çok kötü kokuyor. <laughs> Bunu şimdi değil, dışarıda yiyeceğim, tamam mı? Çünkü aç karnıyım ve biraz zaman geçmesi lazım. Daha yeni kalktım sayılır. O yüzden bunu paket yapacağım ve arkadaşlarımla buluştuğumda yiyeceğiz. Fabrikalar. Koş. <laughs> Saçından gözükmüyor. Oha, abrakadabra dans yapıyor. Lönk diye yapıştır. Uuu, Giyat. Hayır.
Cinayet işlendi.
<laughs>
Kendi kafasını çıkartan sinekler var ya.
Ne?
Böyle elhamdülillah yaparken <laughs> kafalarını çıkartıyorlar böyle.
Şimdi dur. Ee, bu bu ne? Bu neydi? White mocha.
Hayır, ice,
Iced, iced, iced white, white chocolate mocha.
Coca.
Tamam, şurada sosu. Hiç içmedim, şimdi deneyeceğim bunu.
Allah'ın cezası ya.
Karışmıyor. <laughs> Çok kötü. Ya oğlum.
Ay çayım çıkmıyor.
Tadı bir boka benzemiyor.
Gerçekten tadı bir boka benzemiyor. Bunu bana kim tavsiye ettiyse tadı bir boka benzemiyor arkadaşlar.
Sen de
İçmeyin. Latte için. Şu an latte merkezde geziyor. Dur sen yoksun sen.
Bayağı latte bu. Sosu gelmedi. Yeah. Hayır.
Oo, tüy, tüy.
Çok şekerli.
Çok.
Tadı gofrete benziyor.
Senin karamel macchiato içer, ay karamel latte içer aynısı değil mi?
Melek var arkadaşlar, melek var.
Evet lan, tadı karamel latte'ye benziyor, doğru.
Eren'i de koy.
<laughs> Eren.
Bunu da üzerine koyayım tamam.
Oh, oh, oh.
Hayır.
Arkadaşlar modern sanat oldu ha. Hayır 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 yok.
Estağfurullah.
Modern sanat oldu. Ha şey. Şey diyeceğiz.
Yok.
Şey yok mu?
Yok.
Abi ekran burada, ben burada oturuyorum. Burada Eren var. Eren telefona bakıyor. Eren duygularına giriyor.
I feel touched. Mu götürüyor?
Uçan adam Batman.
Hayır öyle deme.
Ne kadar sallarsan o kadar çok kedi geliyor. Mama zamanı. Kedi besleme görevi başarıyla tamamlanmıştı.
<laughs> Ay götünü yerim onun.
Bireyler. Şimdi Loki yokmuş.
Niye old?
O yüzden ben de Thanos alıyorum.
Ha, okey.
Çünkü komik görünüyor. Sadece bu yüzden alıyorum onu. Hediye.
Sen ne istiyorsun?
Biri hediye al demişti arkadaşlar.
Bu dirty zaten.
O yüzden şimdi onları alıyorum. İyi bir arkadaşım değil mi?
Bunun gagası düştü.
Şş, bana bak, ben iyi bir arkadaşım değil mi?
Aynen. Muhteşem.
<laughs> Zorla söyletiyorum. İyi, aldım. Şimdi bunları size sonra vereceğim. Önce tost yedirip sonra size hediye vereceğim.
İlk bizi öldürecek sonra diye.
Evet.
Gerisini bilmiyorum.
Şeftali jelibon aldım.
Brain cell'lerimiz bir.
Kek yok. Bu neydi?
Pop cake.
Canga.
Ha, jungle'ı pop kek yok arkadaşlar.
Eti canga.
iki, üç, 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 iki tane markete girdik.
iki üç üç iki.
Yavşak.
Yok işte. Ay ölüyordum. Bak yukarı bak. Çiğ köfteci Selim Bey. <gasps> Çok güzel. Şimdi bunun e, şeyine bakacağız. Tadına bakacağız. Bunu kaç şey oldu, kaç saattir beklettim çantamda. Şey oldu bu. Bir şeyler üredi içinde büyük ihtimal.
Çok korkuyorum.
<laughs> Naz koklasın. Bak Naz'ı çek. Kanka kokuyor ya. Kanka it smells.
O kadar kötü değil.
Şimdi şöyle yapacağım.
Abartıyor, drama queen.
<laughs> Şimdi ben bunu ortadan ikiye böleceğim. Herkes iç tarafı.
İlk sen yiyeceksin.
Aynen. <laughs> Kokmuyor.
Cake full. <laughs> Oh.
Kötü kokuyor ama tadı güzel. Oğlum ısır lan. Düzgün ısır.
Ha, kek.
Vallahi o kadar kötü değil.
Pro bir şey bence.
Arkada yiyorlar bunları, deliriyorum ya.
Bir söyle, bir söyle. Aa, kedi. <laughs> Daha demin bize mi bağırdılar bağırmam diye.
Evet evet bize mi döndü?
Ben dinlemedim. Real.
Bu adam ben.
Real. Real. Bu kedi de ben.
Şimdi getir. Buraya da göster. <laughs> Kameraya da göster. Allah'ım ya.
Çok iyi. Ekmeğin şeyini kaybettim diye buraya girmiş. Bu ne?
Burada. Geçen bulamadığımız şeyi Eren bulmuş.
Pow.
Eti Cangalı pop kek.
Eren kalemimi ver.
Bakınız.
Kalemimin yok bende.
Kalemimi ver.
Ya oğlum <laughs> susun da şunu Şimdi beş yüzüncü kere bunun şey bunun şeyine <laughs> bakacağım tadına.
İngilizce.
Bakınız böyle gözüküyor. <laughs> üç yüz altmış kek review.
Öldü bir tane parça.
Evet.
Zu, ben fokuslamıyor.
Can I take the first bite?
Gel. Yok zaten öyle. Sen ben o...
Nom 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 nom.
Kekimin yarısını yedi. Kekin yarısını yedi hayvan.
It's me.
Ben de. Ama ortasında sosu var.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Niye böyle bir şey yapmışlar ki?
Değil mi? Çok iğrenç.
İğrenç değil de. Hani ne gerek var? Al ye şunu. Sonuncusunu.
Eren, Eren fantazi yapıp bana versene.
Hayır.
Fantazi yapın.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Görüşürüz.